Merhaba arkadaşlar. Bu hafta eğitimde ahlak ve etik dersinin genel bir değerlendirmesini yapacağım. Bu dersi Perihan Hoca'dan aldık. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Bize farklı yaratıcı bir biçimde bu dersi işlettiği için. Nasıl işledik dersek, Perihan Hoca'nın yönlendirmesiyle olayları, durumları videolar haline alıp o durumları resmen yaşamışçasına ne düşündüğümüzü empati kurarcasına anlattık, açıkladık. Yani kişilerin yerine kendimizi koyduk bir nebze. Ve bu olay benim içimde mesela açıyordum, diyordum ki işte bunlar ne demiş. Yani insanların düşüncelerini de merak etmemi sağladı. Yani bu dönem böylece farklı, yaratıcı bir biçimde geçirdik diyebilirim. Yeri geldi katılamadık derslere, sonra izledik. Videolar çektik, insanların düşüncelerini öğrendik. Öyle bir dönem geçirdik. Herkese teşekkür ediyorum.